Şulecim, bugün nereye gidiyoruz?
Legoland.
Legoland'e gidiyoruz.
Uyukulu mu, uykusuz mu?
Uykulu uyumadım, uykusuz uyumadım anlamına geliyor. Ben de konuşamıyorum. Benim Türkçe gitti. Gitti. Dinozor.
Dinozoruna gitti.
Şule Hanım'a fotoğraf çekiyoruz. Aha, geliyor. Birazdan buna bineceğiz. Evet, sıra beklememek için konuşamadım. Fast Pass aldık. Az önce kamerayı içeri sokmamıza izin vermediler. O yüzden çekemedik. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Değil mi?
Lego yukedi şale.
Bu da, bunun adı neydi ya? Uf, fil var.
Yok yok, biraz o.
Var.
Evet dayı.
Bu da ne yapıyorsa artık. Panda, panda, panda. Romeo ve Juliet var.
Yok ya, Leyla Mecnun.
Şule yemekleri alırken ben de yer bulacağım. Bu şekilde tavuk eti, inek eti.
Ha, inek.
Bu da Lego şeklinde yapılmış hamburger ekmeği.
Adana kebabı daha istiyorum.
Lego şehrine doğru giriş yapıyoruz. Burada da polis merkezi var. Vizemiz de geçmek üzere. Riske atmayalım.
Alo, alo. Please.
Az önce kalbimi çalıp nereye gittiğini zannediyorsun? Aa, bunda benim midem bulanıyor ya. Başımız döndü. Şule kusmak istiyor. Çekil çekil, çarpacağım.
Adana'ya, Adana'ya.
Evet, para. Bu hani şu hareketleri yaparak düşmanları vurmaya çalışacağız. Bir şey yaramıyor ya. Şule birinci oldu. Kol bozuk, kol bozuk. O yüzden yapamadım. Kol bozuk ondan dolayı.
Ya he he, kafa bozuk.
Beyblade değil mi?
Yes baby.
Fast Track. Bizim Adana Trek. <laughs> Ejderha temalı roller coaster'a bindim. Şu klasik Şanghay'ı temsil eden bir bina. Şanghay'a gelenler bilir.
Babuşhane abla hepsi burası geldi.
Çocuklar kendi kendilerine Çin Seddi yapabiliyorlar.
Bak bak abla ben ayo maymuş.
Şangay geceleri hakikaten de böyle görünüyor. Yani gelenler kendi kendine Lego yapıyor. 2 dakikada ne yapmış ya? Çok iyi. Bu Lego'nun adı da Lego'nun kurucusunun isminden gelir. Lego. Güle güle.
Güle güle.